Yap. Evet arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün tekrardan yeni bir çekilişle sizinle birlikte olacağız. Bugün Wetzlar ve Limburg çekilişleri var elimizde. İkisini de hazırladık. Bakalım bu sefer bu şanslı kişiler kim olacak? İlk önce Wetzlar çekilişini yapıyorum. Bakalım. Şimdi şunu söylemek gerekiyor aslında. İzleyici sayımız bayağı düşüyor. Gittikçe yani normalde yükselmesi gerekirken düşüyor ve yorumlar da az gelmeye başladı. Bundan dolayı böyle bir şey söylemiş olalım. Şöyle atıyorum bakalım. Şanslı kişimiz kim? Hatice Altın mesela sürekli çıkabiliyor. <laughs> Hatice Altın adlı arkadaşımız ilk tarihli. İkinci tarihli arkadaşımız ise yani yedek tarihlimiz Mustafa Bucak. Tekrardan bir yedek tarihli olarak Mustafa Bucak geldi. Bu Wetzlar'da aldığımız hediyenin göndereceğimiz kişi Hatice Altın. Eğer bize cevap vermezse Hatice Altın, Mustafa Bucak'a göndereceğiz hediyemizi. Şimdi ise Limburg çekilişini yapıyoruz. Bakalım Limburg çekilişinde hangi tarihli çıkacak karşımıza. Bunu alıyorum. Limburg çekilişinin tarihlisi Sinan Duru adlı arkadaşımız. Limburg'un ilk tarihlisi. Bakalım yedek tarihlisi olarak kimi çekeceğiz? Bakarsın belki. Heh. Zülküf İşleyen de yedek tarihli Limburg'un. Limburg gerçekten çok güzel bir şehirdi arkadaşlar. Kesinlikle gitmenizi tavsiye ederim eğer yolunuz düşerse. Zaten yol düşürülebilecek bir yöndeki şehir. Bu şekilde Limburg ve Wetzlar çekilişini yaptık. Bundan sonra aslında gideceğimiz pek hani şu ana kadar gezdiğimiz yerleri sizler için yayınladık. Bundan sonra gezebileceğimiz, hani gezdiğimiz yerlerden çok bir şey kalmadı. Şu anda bir Trier var gezebileceğimiz. Macaristan'a gitmiştik. Daha aslında ilk vlog çekimimin yapıldığı yer Macaristan'dı. Orada yapmıştım ilk defa ve becerememişim. Yani ilk olduğundan <laughs> dolayı. Şimdi çok iyi becerebildiğim söylenemez ama o zaman hiç becerememişim ki sesler falan çok kötü. Ondan dolayı Bu Macaristan tanıtımını yaparken veya Macaristan'ın Budapeşte'yi gezmiştik. Budapeşte'deki gezdiğim yerleri alttan ses kaydı yaptım. Artık izlerseniz ve yorum atarsanız çok seviniriz. Ama orada hiç böyle düşünmemiştim daha önce, hediye alsam mı, başka bir şehre gidip hediye alsam mı diye. Macaristan gezisinde, yani Budapeşte gezisinde hediye almadık. Daha sonra aklımıza böyle bir şey yapabiliriz diye geldi. Ama bundan sonra da hediye olmayacak çünkü dediğim gibi bir tek Trier var gittiğimiz yerler arasında. Daha sonra belirteceğim yerler genel olarak tanıtım videoları falan olacak. Ha, bundan sonra da yorumlar da azaldı arkadaşlar. Bundan sonra da yapılır mı bilmiyorum yani. Daha farklı bir yöntem, daha farklı bir yol izlemek gerekiyor sanırsam. Nasıl yaparız bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlarımızla paylaşırsak yayınları ve abone olmasını istersek, yorumlar yaparsak, beğenirsek çok seviniriz. Ki bizim de sayfamız büyüsün ve daha fazla yerleri gezebilelim diyelim. Böyle yayınımız bu şekilde. Sormak istediğin bir şey varsa eğer cevaplayabiliriz. Evet, mikrofon ses çok iyi. Evet, bunu sonradan fark ediyoruz. Yavaş yavaş aslında her şeyi yavaş yavaş öğrenerek ilerliyoruz. Şu anda kullandığım normalde mikrofon bile biraz daha aslında AirPod kullanıyorum. Bunu dışarıda kullandığımda aynı etkiyi veremiyorum maalesef. Onun için yeni bir mikrofon aldım ve bu mikrofonu daha şu anda dışarıda kullanamadım. Çünkü hani geziye çıkmıyoruz şu anda. Geziye çıkacağımız zaman bu sefer ses kalitesi çok daha iyi olacak. Ve bizim tanıtımlarımız belki biz kameraya karşı biraz daha alışık olacağız. Ondan dolayı daha güzel çekimler olacak. Tabii bunların hepsi gittikçe güzelleşecek şeyler, yavaş yavaş ilerleyecek şeyler. Hani direkt atlamak olmuyor. Yavaş yavaş yürüyerek ilerliyoruz. Bundan dolayı sizlerin destekleri çok önemli. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok seviniriz. <laughs> Çok teşekkür ederiz Semiha Duru Hanım. Gerçekten verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkürler. Evet, yayınımızı burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Selametle.